Zengin bir bayram sofrasında yirmi kadar kişi öğle yemeği için toplanmış yaşamın tadını çıkarıyorduk. Uzun masayı bir ucundan öbür ucuna dolduran dizi dizi şişelerden, havyar, ıstakoz, son balığı tabaklarından alamıyorduk baygın bakan gözlerimizi. Midelerimize ateş düşmüş ya da Arapların deyimiyle güneş çarpmış gibiydi. Durmadan yiyor, kadeh üstüne kadeh kaldırıyorduk. Konuştuğumuz konularsa öylesine çeşitliydi ki. Hoşgörünüze sığınabilir miyim değerli dinleyicim? Yani konuşmalarımız yalnız çileklerle, atlarla sınırlı değildi. Kesinlikle. Önemli konuları tartışıyorduk. Köylümüzün durumu, polisimiz, parasal işler. Bizi ele vermezsiniz değil mi? Arkadaşlardan biri cebinden bir kağıt çıkarıp gülmeceli bir şiir okudu. Şiirinde çift gözünü kullananlardan on, tek gözlülerden beş ruble vergi alınmasını, körlerden hiçbir şey alınmamasını öğütlüyordu. Her zaman uysal, saygılı bir insan olan Fyodor Andreyiç bile genel havaya kaptırdı kendini. Ayağa kalktı, daire başkanımızla ilgili olarak "Şu bizim Ivan Prohoriç'in sırık gibi boyu var" deyiverdi. Bu sözler üzerine hep bir ağızdan "Kahrolsun" diye bağırdık. İnsanların kardeşliği adına zorla içirerek garsonları da doğru yoldan ve baştan çıkardık. Ben bile hoşgörünüze sığınabilir miyim? Doğal bilimlerin gelişmesini dile getiren birkaç söz söyledim. Sıra şampanyaya gelince bizim hem Renan'ımız hem Spinoza'mız olan vilayet kalemi yazıcısı Ottigayev'e söz verdik. Ottigayev biraz nazlandıktan sonra gözlerini kapıya dikerek "Arkadaşlar" diye başladı. "Buradakilerin çeşitli rütbelerde olması bir sorun yaratmasa gerek. Söz gelimi ben, vilayet kalemi yazıcısı olarak aranızda oturan evrak memurlarına tepeden bakmak gibi bir niyet taşımıyorum. Umarım burada oturan şube müdürleri, şefler de bana karşı önemsiz biriymişim gibi tavır takınmazlar. Şimdi izninizle, hmm, izninizle, bakın, çevrenize bir bakın. Neler görüyorsunuz?" Çevremize bakınca saygıyla gülümseyen köle suratları gördük. Konuşmacı kapıya doğru bir daha göz attı. Acılardan, ezinçten başka bir şey çarpıyor mu gözünüze? Hırsızlık, soygunculuk, yağmacılık, dolandırıcılık, her türlü kötülük sarmış dünyamızı. Herkes umutsuzluktan kendini içkiye vermiş. Zorbalık diz boyu, gücü gücü yetene. Sonuçta bir sürü gözü yaşlı, acı çeken insan.
İşte burada bizler onlar için ağlıyor ve kadehimizi... Konuşmacının gözleri yaşarmıştı. Tam bu sırada kapı aralandı, biri sessizce içeriye süzüldü. Başımızı döndürüp baktığımızda tepesinde geniş dazlağı, dudaklarında babacan gülümsemesiyle ufak tefek bir adam gördük. Çok yakından tanıdığımız biriydi bu. Adam durdu, konuşmaya kulak kabarttı. Bizim filozofun sesi daha bir canlandı. Evet, kadehimizi amirimiz, koruyucumuz, veli nimetimiz Ivan Prohoruç Kuldaçayev'in onuruna kaldırıyorum. Çok yaşayın saygıdeğer büyüğümüz. Yirmi gırtlaktan birden çok yaşa haykırışı yükseldi. Tatlı şampanya aynı gırtlaklardan aşağı lıkır lıkır aktı. Saygıdeğer Pimpon masaya yaklaştı, gülümseyerek bizleri başıyla selamladı. Çok heyecanlanmış olmalıydı.